Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir Valheim bölümüyle beraberiz. Bu oyunun şu an için yayınlanmış olan son boss'unun olduğu yer Zümrüt Alev diye geçiyor. Ama tabii Fader diye de orijinal bir ismi var boss'un. Şu an kül bölgesindeyiz. Kül diyarındayız. Ben bayağı da bir gezdim vesaire. Haritayı açabildiğim kadar açtım. Hatta şuradan şöyle gemiyle gelmiştim. Elimde kılıç. Şöyle göstereyim kılıcı. Dire Vine diye bir isim ve kılıç. Bu kılıç oyuna en özel kılıç. Çünkü bunu seri üretim yapamıyorsunuz. Sadece bir tane yapabiliyorsunuz her oyun dünyası içerisinde. Onun için de şurada gizemli konumlar var. Bir tane şurada var. Bir tane şurada var. Bir tane de kendi normal konum var. O silinmiş. Ha, şurada. Bir de burada var. Üç tane konumdan birer tane parça alıp o parçaları birleştirip kılıç yapıyorsunuz. Ve kılıç şöyle gördüğünüz gibi zaten hasar olarak da bayağı bir yüksek bir kılıç. Oyunun en iyi kılıcı. Hatta bu kılıcın üçüncü parçasını alırken de bir boss kesiyorsunuz. Mini bir boss. Onu kestiğinizde ondan düşüyor kılıcın son parçası ve birleştirip bu kılıcı yapıyorsunuz. Bu bölüm boss kesmeyi deneyeceğiz. Daha önce denemedim. Boss çağırmak için şu çan malzemelerine ihtiyacımız var. Bu çan malzemeleri içinde bunların parçaları var. Parçalarla birleştirip yapıyorsunuz. Parçaları nereden buluyorsunuz derseniz de şu etraftaki kalelerden. Oyunun böyle belli yerlerinde kaleler var. Gökyüzüne ışık çıkıyor. Onlardan giderek görünce anlarsınız. O kalelerin içine girerek içindeki sandıklardan topluyorsunuz. Onları da birleştirip çan da yapıyorsunuz. Bu çanları buraya koyup boss'u çağıracağız. Yemekler olarak da işte et püresi, yakıcı türlü ve kavrulmuş kabuklu turta kullanıyorum ben. Hatta şöyle eksik olanları yiyeyim de tamamlansın bir canım. Onun haricinde yanında işte bir enerji şarabı getirdim. Ateş enerjisi getirdim. Kemik getirdim ve Ratatot getirdim. Bunları da içip bufflarımızı alalım. Şu an için hazırız. Boss çağırırken de bir kemik kütlesinde gücünü kullanarak herhalde keseriz diye düşünüyorum boss'u. Hemen şöyle şuraya girip çanları çal diyor. Çanlar yerinde değil. Çanları nasıl koyuyoruz peki? Hmm. Evet, çanları buralara bağlıyormuşuz. Bunu daha önce fark etmemiştim. Bunları öylesine bir heykel sanmıştım ben. İlginç. Değişik yapmışlar. Genelde çünkü sunağın üstüne koyup da çağırıyoruz bossları. Bu boss'ta değişiklik olmuş. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi hazırız. Çal çanları. Biz de bastım. Şirketler geldi etrafta. Harcayalım önce.
Bunlar boss'tan önce çerez galiba. Boss nerede? Evet, boss kendiliğinden geliyor. Geldi. Haydi bakalım. Sönümleyici diye bir isim yapmışlar. Ama tabii normalde ismi fader'ıdır. Kalabilir mi bu? Al güzel. Mümkün oldukça böyle canını eksik eksik buff etmeden bu işi halletmemiz lazım. Enerji kanatlarından direkt onları bayağı bir saçma olmuş bence. Oyunda yapıyor. Hem yakıyor hem de gördüğünüz gibi bulut çıkartıyor. Biraz da bir F P S drop. Yaklaştı. Sakin, sakin, sakin. Evet, meteor yağmuru da verdi. Bayağı da bir canımızı eksiltti. Tamam, yeter artık. Ve birazcık stamina dolması gerekiyor. Çünkü stamina iksirimizi içemiyoruz. Bir dakikalık süre koyuyorlar. Evet. Bu da diğer saldırısı. Ateş titremesi. Bir tane saldırısı var. Meteor yağmuru var. Gerçek titremesi var. Bir de yerden çıkarttığı bunlar var. Bayağı da yoğun çıkartıyor bunları. Çıkartıyor. Hayır hayır hayır. Yani iksirin bir şey olsa biraz daha Oy dal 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 dal. Şöyle. Ben bunu saldıracağım. Yani bunu zaten. Hadi. Kaç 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 az kaldı. Kaç. Yandakiler de var ya, onlar da sıkıntıya sokuyor insanı. Ayağından yarısı kalıyor. Güzel. Ne geç? Hayır. Aa, öldü. Kaç. Ölme, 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 ölme. Oh. yirmi bir can kaldı. Bir can var. Filmde olsaydı en azından. Ben şöyle yanaşsam ben. Hayır. Evet, bir stop yedik orada. Sen de öl de şu boss alayım artık ya. Yok. Öldü. Şimdi bunlara bak ya. Gerçi çöp ne varsa doldurmuş hemen. At bunların hepsini. Boss nerede öldü? Boss nerede? Burada ölmüş. Sönümleyici yadigarı, sönümleyici Etti. Böyle neresi? Gereksiz şeyler atayım üzerimden. Boss'tan başka bir şey çıkmadı herhalde. Buradan da ne şöyle bakayım. Tamam ya, boss'tan alan çıkan her şeyi aldım. Boss halloldu. Şunları at, şunları at, şunları at. Bir kafasını verdi işte. Bunu gidip takacağız. Bir de sönümleyici yadigarı verdi. Bu da yine üretim malzemesi muhtemelen ama şu an herhangi bir şeyde üretim var mı? Onu bilmiyorum. Neyse şimdi bir boss yerine gidip yerine geri takalım boss'un kafasını. Sonra tekrardan devam ederiz. Evet. Boss'ların olduğu yere geldik. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedinci boss'umuz da burada. Bunu da buraya takalım. Niye takmadın? İlla kemere mi koydacaksın peki? Evet. Bunu da gördüğünüz gibi bunu bastığınızda da azami taşıma ağırlığını yüzde arttırıp hareket hızını da yüzde on yükseltiyormuş bu arkadaş. Yani hareket hızı işi güzel ama ağırlık meselesi birazcık bence gereksiz. Zaten çünkü ağırlık için iksirler de var. Yine iksirler de kullanılabilir. Bir saniye. Yani bunu ben kullanmayacağım. Bu arada şu bottan çıkan sönümleyici yadigarı parçaları. Bunlara da baktım. Bunlar da sonraki güncellemeyle gelecek. Biliyorsunuz Deep North galiba ismi. Yeni bir güncelleme gelecek. Kuzey bölgesi. Şu an zaten oyunun ana bölgesi burasıydı. Burası güney bölgesi yapmışlardı. Şu kısma da kuzey bölgesi gelecek. Tamamen karanlıklardan ve buzdan oluşan bir bölüm gelecek güncellemeyle. O da herhalde birkaç ay içinde gelmiş olur. O zamana kadar birazcık oyuna ara vereceğiz. O burası geldiğinde de yine oradan tekrar devam ederiz. Serimize kaldığımız yerden şunları bir at gitsin ya. Evet. Tekrardan oradan devam ederiz. Şimdilik göstereceğim bu kadar. Yani en azından kanalda yedi boss'un yedisi de bir şekilde yer alsın istedim. sekizinci boss geldiğinde zaten onu şu an yerini açmamışlar. Güncellemeyle beraber o da buraya araya bir yere yer açıp onun da yerini getirirler. Son boss güncellemesi de o şekilde gelir. Onun haricinde size başka ne söyleyebilirim? Yani başka aklıma gelen şu an bir şey yok ama eğer merak ettiğiniz bir şey varsa şu nasıl bu nasıl yapılıyor vesaire diye onları da sorarsanız yine onları da açıklamakta Size yardımcı olurum. Hallederiz. Umarım keyif almışsınızdır. Bu boss da bayağı zordu bu arada. Kılıcın canına bak. Yani kılıcın canı bayağı bitti. Biraz ok da kullandım. Biraz şununla vurdum. Kılıcın canı da bayağı dibine kadar geldi. Bayağı da bir iksir kullandık. İksir olmasaymış muhtemelen ölecekmişiz. Çünkü bu boss sürekli yerden iskelet çıkartıyor. Bir de o iskeletleri kesmeniz gerekiyor. O yüzden bayağı bir başa bela bir boss yapmışlar. Bakalım artık sonraki bölümde, sonraki güncelleme geldiğinde tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın.